Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed. Buhari, Müslim, Nesai, Ebu Davud, Tirmizi, Malik ve İbn Mace, Ebu Hureyra radıyallahu anh'dan şöyle rivayet etmektedirler. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular ki, kim cuma günü cenabet guslu ile gusül yapar, sonra cumaya giderse sanki bir deve kurban etmiş gibi sevaba nail olur. Kim ikinci saatte giderse bir sığır kurban etmiş gibi sevaba nail olur. Kim üçüncü saatte giderse boynuzlu bir davar kurban etmiş gibi sevaba nail olur. Kim dördüncü saatte giderse bir tavuk kurban etmiş gibi sevaba nail olur. Kim beşinci saatte giderse bir yumurta tasadduk etmiş gibi sevaba nail olur. İmam hutbeye çıkınca melekler hazır olur. Zikri dinlerler. Buhari, Müslim, Nesai, Ebu Davud ve Tirmizi, Ebu Hureyra radıyallahu anh'dan şöyle rivayet etmektedirler. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem celep malın pazara gelmeden önce karşılanmasını yasakladı. Kim onu yolda karşılar ve satın alırsa malın sahibi pazara gelince muhayyerdir. Satıştan vazgeçebilir. Tirmizi, Ebu Hureyra radıyallahu anh'dan şöyle rivayet etmektedir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular ki, Cuma geceleyin ailesine dönebilen herkese farzdır. Nesai, Ebu Hureyra radıyallahu anh'dan şöyle rivayet etmektedir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular ki, Cuma namazında bir rekate yetişen cuma namazına yetişmiştir. Ebu Hureyra radıyallahu anh'dan rivayet edilmiştir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir satışta iki satışı yasakladı. Ebu Davud ve Tirmizi, Ebu Hureyre radıyallahu anh'dan şöyle rivayet etmektedir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular ki, İçerisinde teşehhüd bulunmayan her hutbe kesik bir el gibidir.
Buhari, Müslim, Nesai, Ebu Davud, Tirmizi ve Malik, Ebu Hureyra radıyallahu anh'dan şöyle rivayet etmektedir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular ki, Cuma günü imam hutbe okurken sen yanı başında konuşan arkadaşına sus desen boş laf etmiş olursun. Malik, Ebu Hureyra radıyallahu anh'dan şöyle rivayet etmektedir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular ki, birinizin Harre'nin sırtında namaz kılması, onun için cuma günü oturup, oturup da imam hutbeye başlayınca gelip cemaatin omuzlarına basarak cemaate katılmasından hayırlıdır. Buhari, Müslim, Nesai, Ebu Davud, Tirmizi ve Malik, Ebu Hureyre radıyallahu anh'dan şöyle rivayet etmektedir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şehirlinin köylü adına alışveriş yapmasını, alıcı olmadığı halde alıcıymış gibi görünüp yüksek fiyat vererek fiyat arttırmayı, iki kimsenin başladığı alışveriş muamelesi kesinlik kazanıp tamamlanmadan bir başkasının aynı mal üzerinde alışverişe girmesini, bir kız istenilmiş iken ona talip olmayı, bir kadının kız kardeşinin kabındakini almak için kocasına onu boşamasını talep etmesini yasakladı. Nesai, Ebu Davud ve Tirmizi, Ebu Hureyre radıyallahu anh'dan şöyle rivayet etmektedir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Daşnan ile Üsfan arasında müşriklere sarılmış bir yere indi. Müşriklerle sarılmış bir yere indi. Müşrikler aralarında bu Müslümanların bir namazları var. Topluca kılarlar. Bu onlara evlatlarından da bakirelerinden de kıymetlidir. İşte bu ikindi namazlarıdır. Hazırlığınızı yapın. Üzerlerinize, üzerlerine toptan bir kere de çullanın dediler. Cebrail aleyhisselam Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme gelerek ashabını iki kısma ayırmasını, onlardan bir grupla namaz kılarken diğer bir grubun geri tarafta ayakta beklemesini, tedbirli olmalarını ve silahlarını beraberlerine almalarını, birinci gruba bir rekat kıldırmasını, bu birinci rekattan sonra geri çekilmesini, arkadaki grubun öne ilerlemesini, bu yeni gruba da bir rekat kıldırılmasını, böylece her bir grubun Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ile birlikte birer rekatlarının olmasını, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin de böylece iki rekat kılmış olmasını emretti.
Ebu Davud, Ebu Hureyra radıyallahu anh'dan şöyle rivayet etmektedir. Sizi atlılar tard edecek, kovalayacak bile olsalar o iki rekatı terk etmeyin. Nesai ve Ebu Davud, Ebu Hureyra radıyallahu anh'dan şöyle rivayet etmektedir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sabahın iki rekatında çoğunlukla şunları okurdu. Ey müminler! Deyin ki biz Allah'a, bize indirilene, yani Kur'an'a, İbrahim'e, İsmail'e, İshak'a, Yakup'a ve torunlarına indirilene, Musa'ya, İsa'ya verilenlere ve bütün peygamberlere Rableri katından verilen kitap ve ayetlere iman ettik. Onlardan hiçbirini kimine inanmak, kimini inkar etmek suretiyle diğerinden ayırt etmeyiz. Biz Allah'a teslim olmuş Müslümanlarız. Bakara suresi yüz otuz altıncı ayet. İkinci rekatte de ey Rabbim, senin indirdiğin o kitaba inandık. O peygambere de tabi olduk. Artık bizi birliğini ve peygamberlerini tanıyan şahitlerle beraber yaz. Ali İmran suresinin elli üçüncü ayetini okurdu. Müslim, Nesai ve Ebu Davud, Ebu Hureyre radıyallahu anh'dan şöyle rivayet etmektedir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sabahın iki rekatında şunları okurdu. Kul ya eyyuhel kafirun ve Kul huvallahu ahad. Ebu Davud ve Tirmizi, Ebu Hureyre radıyallahu anh'dan şöyle rivayet etmektedir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular ki, biriniz sabahın farzından önce iki rekatlık sünnetini kılınca sağı üzerine yatsın. Tirmizi, Ebu Hureyre radıyallahu anh'dan şöyle rivayet etmektedir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular ki, kim sabahın iki rekatını vaktinde kılamazsa güneş doğduktan sonra kılsın. Müslim, Ebu Davud ve Tirmizi, Ebu Hureyre radıyallahu anh'dan şöyle rivayet etmektedir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular ki, sizden biri Cuma'yı kıldı mı ondan sonra da dört rekat kılsın. Nesai ve Ebu Davud, Ebu Hureyre radıyallahu anh'dan şöyle rivayet etmektedir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular ki, Allah geceleyin kalkıp namaz kılan ve hanımını da uyandıran, hanımı imtina ettiği takdirde yüzüne su döken kula rahmetini bol kılsın. Allah geceleyin kalkıp namaz kılan, kocasını da uyandıran, kocası imtina edince yüzüne su döken kadına da rahmetini bol kılsın.
Buhari, Müslim, Nesai, Ebu Davud ve Malik, Ebu Hureyra radıyallahu anh'dan şöyle rivayet etmektedir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular ki, biriniz uyuyunca ensesine şeytan üç düğüm atar. Her düğümü atarken düğüm yerine eliyle vurarak üzerine uzun bir gece olsun, yat dileğinde bulunur. Adam uyanır ve Allah'ı zikrederse bir düğüm çözülür. Abdest alacak olursa bir düğüm daha çözülür. Namaz kılarsa bütün düğümler çözülür ve böylece canlı ve hoş bir haleti ruhiye ile sabaha erer. Aksi halde habis ruhlu, içi kararmış ve uyuşuk bir halde sabaha erer. Nesai, Ebu Davud, İbn Mace, Ebu Hureyre radıyallahu anh'dan şöyle rivayet etmektedir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular ki, İnsanlar öyle bir devre ulaşacak ki o zamanda riba yemeyen kalmayacak. Öyle ki doğrudan yemeyene buharı ulaşacak. Bir rivayette tozu ulaşacak denir. Müslim ve Ebu Davud, Ebu Hureyre radıyallahu anh'dan şöyle rivayet etmektedir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular ki, biriniz gece namazına kalkınca ilk önce iki hafif rekatle namaza başlasın. Sonra dilediği kadar uzatsın. Buhari, Müslim, Nesai, Ebu Davud ve Tirmizi, Ebu Hureyre radıyallahu anh'dan şöyle rivayet etmektedir. Dostum aleyhissalatu vesselam bana her ay üç gün oruç tutmamı, iki rekat kuşluk namazı kılmamı, yatmazdan önce de vitir namazı kılmamı tavsiye etti. Tirmizi, Ebu Hureyre radıyallahu anh'dan şöyle rivayet etmektedir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular ki, kim kuşluğun bir çift namazına devam ederse, deniz köpüğü kadar çok da olsa Allah günahını affeder. Buhari, Müslim, Nesai, Ebu Davud, Tirmizi ve Malik, Ebu Hureyre radıyallahu anh'dan şöyle rivayet etmektedir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onları kesin bir emirde bulunmaksızın Ramazan gecelerini ihyaya teşvik ederdi. Bu maksatla derdi ki, kim Ramazan gecesini sevabına inanarak ve bunu elde etmek niyetiyle namazla ihya ederse geçmiş günahları affedilir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bu tavsiyesi herhangi bir değişikliğe uğramadan vefat etti. Bu durum teravihin ferden kılınması Hazreti Ebu Bekir'in hilafeti zamanında da böylece devam ettim. Ömer radıyallahu anh'ın hilafetinin başında da böyle devam ettim. Buhari, Müslim, Nesai, Ebu Davud, Tirmizi ve Malik, Ebu Hureyre radıyallahu anh'dan şöyle rivayet etmektedir. Kadir gecesini kim sevabına inanıp onu kazanmak ümidiyle ihya ederse geçmiş günahları affedilir. Ebu Davud, Ebu Hureyre radıyallahu anh'dan şöyle rivayet etmektedir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Ramazan'da mescidin bir kenarında namaz kılmakta olan bir gruba uğramıştım. Bunlar ne yapıyorlar diye sordum. Bunlar yanlarında ezberlenmiş fazla Kur'an bulunmayan kimselerdir. Ubey İbni Ka'b radıyallahu anh bunlara namaz kıldırıyor dediler. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem isabet etmişler. Bu davranış ne kadar iyi buyurdular. Ebu Davud ve İbn Mace Ebu Hureyre radıyallahu anh'dan şöyle rivayet etmektedir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular ki, şu gününüzde iki bayram bir araya geldi. Dileyene bayram namazı cuma içinde yeterlidir. Biz her ikisini birleştiriyoruz. Buhari, Müslim, Nesai, Ebu Davud, Tirmizi ve İbn Mace Ebu Hureyre radıyallahu anh'dan şöyle rivayet etmektedir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular ki, kim üzerine namaz kılıncaya kadar cenazede hazır bulunursa kendisi için bir kıraat sevap vardır. Kim de cenaze gömülünceye kadar hazır bulunursa iki kıraatlik sevap vardır. Bir kıraatın miktarı Uhud dağı kadardır. Buhari, Müslim, Nesai, Ebu Davud, Tirmizi ve Malik, Ebu Hureyre radıyallahu anh'dan şöyle rivayet etmektedir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Necaşi rahmetullahi aleyhin vefatını ölümünün aynı gününde haber verdim. Ashabıyla musallaya gitti, orada saf bağlayıp dört tekbir getirerek namaz kıldırdı. Buhari, Müslim ve Nesai Ebu Hureyre radıyallahu anh'dan şöyle rivayet etmektedir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Necaşi'nin ölüm haberini öldüğü günde haber verdi ve kardeşiniz için Allah'tan mağfiret talep edin dedi ve başka bir şey söylemedi. Ebu Davud ve İbn Mace Ebu Hureyre radıyallahu anh'dan şöyle rivayet etmektedir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular ki, ölü üzerine namaz kıldınız mı ona ihlasla dua edin. Malik Ebu Hureyre radıyallahu anh'dan şöyle rivayet etmektedir.
Ravi anlattığına göre kendisine cenaze üzerine nasıl namaz kılarsın diye sorulmuştu. Dedi ki ailesinin evinden takibe başlarım. Yere kondu mu tekbir getirir. Allah'a hamd, Resulüne salat eder. Sonra şu duayı okurum. Ya Rabbi, o senin abdindir. Abdinin oğludur. Cariyenin oğludur. O senden başka ilah olmayıp sadece senin ilah olduğuna, Muhammed'in senin kulun ve elçin olduğuna şehadet ederdim. Sen onu bizden daha iyi bilirsin. Ey Allah'ım, eğer o muhsin ise ona yapacağın ihsanı arttır. Eğer kötülerdense günahını affet. Ey Allah'ım, bizi ona kılınan namazın ecrinden mahrum etme. Ondan sonra bize fitne verme. Müslim, Ebu Hureyre radıyallahu anh'dan şöyle rivayet etmektedir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Altın altınla, gümüş gümüşle, buğday buğdayla, arpa arpayla, hurma hurma ile, tuz tuzla, baş başa misliyle peşin olarak satılır. Kim arttırır veya arttırılmasını talep ederse ribaya girmiştir. Bu işte alan da veren de birdir. Ebu Davud, Ebu Hureyre radıyallahu anh'dan şöyle rivayet etmektedir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular ki, kim cenaze namazını mescidin içinde kılarsa kendisine bir sevap yoktur. Bir nüshada aleyhinde bir şey yoktur. Buhari, Müslim, Ebu Davud, Ebu Hureyre radıyallahu anh'dan şöyle rivayet etmektedir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir ara onu görmez oldu. Kadın veya genç hakkında ne oldu diye bilgi sordu. O öldü dediler. Bunun üzerine bana niye haber vermediniz buyurdular. Ashab sanki kadıncağızın veya gencin ölümünü mühim adletmeyip küçümsemişlerdi. Aleyhissalatü vesselam kabrini bana gösterin diye emrettim. Kabir gösterildi. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem kadının kabri üzerine cenaze namazı kıldı. Sonra bu kabirler sahiplerine karanlıklarla doludur. Allah onlar için kıldığınız namazlarla kabirleri onlara aydınlatır buyurdu.
Buhari, Müslim, Nesai ve Tirmizi Ebu Hureyre radıyallahu anh'dan şöyle rivayet etmektedir. Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme üzerinde borç olan bir ölü getirildiği zaman borcunu ödeyecek bir mal bıraktı mı diye sorardım. Eğer yeterli mal bıraktığı söylenirse namazını kılardım. Aksi takdirde arkadaşınızın namazını kılın derdim. Ancak Allahu Teala Resulüne fetihler müyesser ettiği zaman her getirilenin namazını kıldı ve borcu var mı diye sormadım. Şöyle derdim. Ben müminlere nefislerinden evlayım. Öyleyse kim borç veya ağır bir yük veya horanda bırakırsa o banadır, benim üzerimedir. Kim de mal bırakırsa o da kendi varislerinedir. Ebu Hureyre radıyallahu anh'dan şöyle rivayet edilmektedir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular ki, Adem oğlunun her ameli katlanır. Zira Cenab-ı Hakk'ın bu husustaki sünneti şudur. Hayır ameller en az on misliyle yazılır. Bu yedi yüz misline kadar çıkar. Allahu Teala Hazretleri bir hadisi kutsi'de şöyle buyurmuştur. Oruç bu kaideden hariçtir. Çünkü o sırf benim içindir. Ben de onu dilediğim gibi mükafatlandıracağım. Kulum benim için şehvetini, yiyeceğini terk etti. Oruçlu için iki sevinç vardır. Biri orucu açtığı zamanki sevincidir, diğeri de Rabbine kavuştuğu zamanki sevincidir. Oruçlunun ağzından çıkan koku haluf, Allah indinde misk kokusundan daha hoştur. Tirmizi, Ebu Hureyre radıyallahu anh'dan şöyle rivayet etmektedir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular ki, kim Allah-u Teala yolunda bir gün oruç tutarsa Allah onunla ateş arasında genişliği sema ile arz arasını tutan bir hendek kılar. Velhamdülillahi Rabbil alemin.